Hadi gelin evlendiğiniz günün evliliğiniz üzerindeki etkisinden bahsedelim. Formülü açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de oradan evlendiğiniz günün enerjisini bulabilirsiniz. Eğer evlilik tarihiniz bir enerjisinde ise cesaret gerektiren konular bu evliliğin her zaman gündeminde olur. Eğer evliliğin iki enerjisinde ise cinselliğin, aşkın, sevginin karşılıklı olarak değerini bulduğu ve gördüğü bir evlilik geçiriyorsunuz demektir. Eğer evlilik tarihiniz 3 enerjisinde ise bu evlilikle birlikte çok fazla insan tanımış ve bu evlilikten sonra çok farklı yeteneklerinizi keşfetmiş olabilirsiniz. Eğer evlilik tarihin 4 enerjisinde ise sabrın ne demek olduğunu öğrendiğin bir evliliğe imza atmış olabilirsin. Eğer evlilik tarihin 5 enerjisinde ise bol bol sosyal ortamlara girmiş, yeniliklere açık olmuş olabilirsin. Eğer evlilik tarihin 6 enerjisinde ise aşkın, sevginin, sadakatin, aile sorumluluğunun alındığı tarihte evlenmiş olabilirsin. Eğer evlilik tarihinin enerjisi 7 ise evlendikten sonra daha yalnız kalma odaklı bireyler haline gelmiş olabilirsiniz. Asabiyet hakim olabilir ve can sıkıcı olaylar sizinle birlikte geleceğe taşınabilir. Eğer evlilik tarihiniz toplamı 8 ise gündemde hep para, bereket, bolluk konuları olur. Paraya kolay ulaşım sağlanır. Eğer evlilik tarihinizin enerjisi 9 ise eşinle birbirinize şifa verdiğiniz bir evlilik içerisindesiniz ve tamamen geçmiş defterleri kapatmışsınızdır. Peki senin evlilik tarihin ne ve nasıl bir evlilik içerisindesin? Yorumlarda buluşalım. Beni beğenmeyi, takip etmeyi ve bir arkadaşına göndermeyi unutma.